Arkadaşlar tekrar merhaba. E, lülelerin lülelerin izantropik izantropik verimi ile devam ediyoruz konumuza. Geçen ders hatırlarsanız kompresörler, pompalar ve türbinlerin izantropik verimlerini e, görmüştük sizlerle beraber. Lüleler de mühendislikte çok sık kullanılan ekipmanlardan bir tanesi. Bunları hem akışkanlar mekaniğinde hem ısı transferinde hem de termodinamikte sıkça göreceğiz. E, lüleler arkadaşlar genellikle adiabatik düzeneklerdir. Çünkü boyları çok kısa olduğu için, akış da çok hızlı olduğu için ısı transferi geçecek kadar zaman bulamazlar. E, bunların amacı arkadaşlar biliyorsunuz e, akışı hızlandırmak. Şimdi e, izantropik hal değişimi lüleler içinde mükemmeli simgeleyen uygun bir model olabilir. Yani izantropik deyince aslında aklımıza bir şekilde mükemmellik e, akla gelecek. Çünkü tersine ve adiabatik bir durum değişiminden bahsediyoruz. Bir lülenin arkadaşlar adiabatik verimi, buna nozul da diyoruz. Lüle ya da nozul da diyebiliyoruz. O yüzden N harfiyle gösteriyoruz. Bir lülenin adiabatik verimi arkadaşlar lüle girişindeki lüle girişindeki gerçek kinetik enerji bölü lüle çıkışındaki lüle çıkışındaki izantropik kinetik enerji oranına eşit arkadaşlar. Bu da V kare iki A gerçek, A gerçeği gösteriyordu biliyorsunuz. Geçen dersimizde vermiştik. iki S şeklinde ifade edilebiliyor. Şimdi termodinamiğin birinci kanunu hatırlarsak arkadaşlar, lülelerde biz potansiyel enerjiyi genelde ihmal ediyorduk ve e, yine lülelerde e, iş de söz konusu değildi. E, dolayısıyla arkadaşlar e, lüle çıkışındaki akışın kinetik enerjisinin giriş hali ve çıkış basıncı aynı kalmak üzere hal değişiminin izantropik olması durumunda akışın sahip olacağı kinetik enerjiye oranı şeklinde biz e, nozul verimini tanımlayabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi e, burada termodinamik birinci kanunu yazacak olursak H bir eşittir H iki A artı V iki A'nın karesi bölü iki. Lülelerde biliyorsunuz e, giriş hızı şöyle çizecek olursak e, neydi? Çıkış hızına göre çok çok küçüktü. Bunu H S diyagramında gösterebiliriz arkadaşlar. H S diyagramında gösterecek olursak şöyle giriş çıkış basınçlarımız yine diğer e, ekipmanlarda yaptığımız gibi. Şurası bir e, H bir noktamız olsun. Şurası H iki A noktamız olsun. Şu alt kısımda H iki S olsun. Şimdi bizim buradan elde edebileceğimiz enerji V iki A'nın karesi bölü iki kadar. Buradan elde edebileceğimiz enerji de V iki S'in karesi bölü iki kadar olacak. Dolayısıyla şu nokta bir, Şu nokta, pardon şurası iki S olacak. Ee, şurası da iki A olacak. Bunu kırmızı kalemle isterseniz gösterelim. Bu nedir? Burası izantropik durum değişimi. Burası da gerçek durum değişimi olacak. Şurası nedir arkadaşlar? Yine çıkış basıncıdır. Amacımız nedir? Buradaki verimi artırabilmek. Dolayısıyla şunu yazabiliriz biz. Nozul verimi H bir eksi H iki A bölü H bir eksi H iki S şeklinde ifade edilebilen bir e, verimdir arkadaşlar. Şimdi e, burada artık nozullarla beraber e, ekipmanları da tamamlamış oluyoruz. E, entropinin son konusu olan entropi dengesine geçelim arkadaşlar. Entropi dengesi diyelim. Entropi dengesi e, şöyle yazabiliriz. Sisteme giren toplam entropi eksi sistemden çıkan toplam entropi ve bir de ne vardı hatırlayın? Sistemde üretilen entropi vardı değil mi? Üretilen toplam entropi vardı. Bu da eşittir sistemdeki entropi değişimine. Sistemdeki entropi değişimi. Tabi nedir? Toplam entropi değişimi. Toplam yazabilirim buraya aslında. Dolayısıyla sisteme giren enerji, entropi eksi çıkan entropi artı üretilen entropi, buna generation ya da production demiştik. Nedir? Sistemdeki entropi değişimine. Bu eşitlik arkadaşlar entropi dengesi diyoruz biz buna. Bir hal değişimi sırasında bir sistemin entropi değişimi sistem içinde üretilen entropiye ve sistem sınırından olan net entropi geçişine eşittir diyoruz arkadaşlar. Hatırlarsak biz entropiyi moleküler bozukluk ya da düzensizliğin bir ölçüsü diye tarif etmiştik. Ee, bu şekilde bakarsak olaya, bir sistemin entropi değişimi arkadaşlar, sistemin son haldeki entropi değişimi eksi ilk haldeki entropi değişimi ya da bunu şöyle de açık yazayım. S ilk şeklinde yazabiliriz. Neden böyle yazabiliyoruz? Çünkü entropi bir özellik arkadaşlar. Özellik olduğu için son hal eksi ilk hal arasındaki değişime eşit. Örneğin ısı geçişi e, yoluyla entropi oluyorsa o zaman ısının entropisi Q bölü T. Burada sıcaklık sabit arkadaşlar. Hangi sıcaklık bu? Sistem sınırındaki sıcaklık. Ee, bu şekilde eğer farklı e, ısı kaynakları varsa, birden fazla ısı kaynağı varsa o durumda da arkadaşlar toplam Toplam Q kaynak bölü T kaynak şeklinde de e, yazabiliriz. Eğer iş geçişiyle entropi varsa biz iş geçişiyle entropiyi arkadaşlar e, sıfır diyoruz. E, iş geçişiyle entropi sıfır. Entropi geçişinin e, eşlik ettiği bir enerji etkileşimi arkadaşlar ısı geçişidir. Eşlik etmediği bir enerjide arkadaşlar iş e, etkileşimi şeklinde ifade ediliyor. Peki e, biz demiştik ki ta termodinamik derslerimizin en başında kütle ve dolayısıyla debi enerji taşır demiştik. Yani şöyle bir sistem düşünelim. Sisteme akışkan girdiği anda, kütle girdiği anda ne girecek? Debi girdiği anda entalpi de girecek. Dolayısıyla kütle akışından dolayı, kütle akışından dolayı entropi, entropi geçişi ne olacak arkadaşlar? Kütle eşittir M çarpı S şeklinde ifade edilebilecek. Eğer e, burada debiyi dikkate alırsak o zaman da S kütle şeklinde entropiyi ifade edebileceğiz. Şimdi entropi üretimi arkadaşlar yazdık ya denklemimizi şu şekilde. S üretim. Biliyoruz her zaman büyük ya da eşittir sıfırdır. Entropi üretimi hiçbir zaman negatif olmayacaktır arkadaşlar. Eğer bunu birim zamanda yazarsam ben S giren, S çıkan, S üretim bölü D S sistem bölü D T şeklinde ifade edebilirim. Ee, burada birim nedir? Kilowatt bölü Kelvin arkadaşlar. Şurada nedir? Kilojul bölü Kelvin'dir. Eğer bunları küçük harfle ifade ettiğimde S üretim eşittir delta S sistem. Bu da birim kütle bazında arkadaşlar kilojul bölü kilogram Kelvin şeklinde e, olacaktır. Şimdi e, <clears throat> entropi üretimi dedik ki e, büyük eşittir sıfır olur her zaman. Kapalı bir sistemde eğer kapalı bir sistem e, söz konusuysa nedir kapalı sistemin özelliği? Kütle giriş çıkışı yok ama enerji giriş çıkışı e, vardır diyoruz. Dolayısıyla kapalı sistemde toplam Q kaynak bölü T kaynak artı S üretim ne olacaktır? Delta S sistem eşit olacaktır arkadaşlar. Burada biz kilojul bölü Kelvin kütle giriş çıkışı yoktur. Eğer adiabatik sistemse, adiabatik bir sistemse bu durumda da S üretim neye eşit olacak? Delta S adiabatik sisteme, sistemin daha doğrusu entropi değişimine eşit olacaktır. Biz her zaman şunu söylüyoruz. Sistemler çevreyle etkileşim halindedir. Ee, bu durumda da sistem ve çevresi arkadaşlar S üretim eşittir toplam delta S değişim. Bu da nedir? Delta S sistem ve sistemin çevresi. Hani diyoruz ya işte bir otomobilin motorunu düşünün. Çevre soğuksa farklı performansta çalışıyor, sıcaksa farklı performansta e, çalışıyor arkadaşlar. Şimdi e, bir kontrol hacmi düşünelim şöyle. Hem kütle giriş çıkışı olsun hem de enerji giriş çıkışı olsun. Yani M giren var, S giren var, M çıkan var, S çıkan var, Q var. Bu durumda böyle bir e, karmaşık e, sistemde arkadaşlar ne olacaktır? Delta S kontrol hacim eşittir Q bölü T artı giren kütleden dolayı artan entropi, çıkan kütleden dolayı entropi ve entropi üretimine eşit olacaktır. Dolayısıyla şu kısım, şu kısım ısı ile entropi geçişi, şu kısım kütle ile entropi, e, buraya ısı yazayım, buraya da kütle yazayım. E, kütle ile entropi geçişi şeklinde ifade edilecektir. Birimimiz nedir? Birimimiz de yine kilojül bölü Kelvin şeklinde ifade edilmiş olacak arkadaşlar. Kontrol e, hacimlerde de durumlar bu şekilde ifade edilebiliyor. Tabii ısı kaynağı birden fazla olabilir. E, bu durumda da e, farklı e, kaynakları da dikkate almak gerekecek. Yani toplam Q kaynak bölü T kaynak artı toplam mesela debiye göre giren debi ne kadar, çıkan debi ne kadar, üretilen birim zamanda üretilen entropi nedir ve birim zamanda yine veya zamanla değişen entropiyi dikkate almamız gerekecek arkadaşlar. Eğer sürekli akış söz konusuysa bu durumda entropi üretimi toplam M dot çıkan S çıkan eksi toplam M dot giren S giren olacak. Bu da yine toplam Q kaynak bölü T kaynak olacak. Bunu ne için yazabiliyorum? Bunu sürekli akım için yazabiliyorum. Eğer tek giriş çıkış varsa, biraz önce yaptığımız mesela şu sistem için, bakın burada ne var? Ee, tek giriş var, tek çıkış var. Böyle bir e, sistem söz konusuysa bu durumda da entropi üretimi eşittir debi çarpı çıkan eksi giren entropi eksi toplam Q kaynak bölü T kaynak. Yani giriş çıkış tek olabilir ama ısı kaynağı birden fazla olabilir arkadaşlar. Eğer bu sistem adiabatikse, bu sistem adiabatikse ise bu durumda da S üretim, yani şu terim sıfıra gidecek, eşittir M dot S çıkan eksi S giren olacak. Unutmamamız gereken önemli bir husus var arkadaşlar. S üretim her zaman büyük eşittir e, sıfır olacak. Bunu hiçbir zaman unutmayalım arkadaşlar. E, evet, entropi üretimiyle ilgili e, anlatacaklarımız e, bu kadar. Entropi e, konusu e, termodinamiğin en önemli ve uzun konularından bir tanesiydi arkadaşlar. E, hepinize düşük entropili e, bir yaşam diliyorum. Düzenli bir yaşam e, diliyorum. E, entropi konusunu da burada nihayetlendiriyoruz. E, kanalıma abone olursanız e, yine soru çözümlerine veya diğer konulara kolayca, hızlıca ulaşabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler ve başarılar dilerim.